Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Hitman'in dördüncü bölümüyle Bangkok'tan size sesleniyorum. Görevimiz eğer kabul edersek iki tane adamı almak.
Welcome to the Himmapan Hotel, sir.
Göreceğiz. E, Himmapan Otel'e hoş geldin diyor.
Please let me know if you need anything.
Eğer herhangi bir ihtiyacınız varsa e, bana söyleyebilirsiniz. Elimden gelen her şeyi yapacağım diyor. Kendisi pek bir sekiz on iki yıldızlı on beş kere on dört yıldızlı bir otele benziyor. Gayet lüks. Şu Bangkok'ta da Uzak Doğu ülkesi.
Welcome to the Himmapan Hotel. Don't hesitate to ask.
Subliminal mesaj var mı? Çok merak ediyorum. Diğer taraftan Babil gibi yapmışlar. Asma bahçeleri, katlar, çiçekler, böcekler, altınlar. Bu filler altın mı acaba? Altınsa üstün ne? Şöyle biraz kazıttırıp da altın atalım cebimize ya. Yani full, altın kaplamadır zaten. Altın olsa duramayız burada. Merhaba, merhaba. Müşteri gibi geldiğim için şu an sıkıntısız bir şekilde giriyorum. Şöyle bakalım adamlarımıza. Evet, bir tanesi burada, bir tanesi de uzakta bir yerde. Bu yaşlı amcamız, bir de e, rock yıldızı bir adamımız var.
Either you put them in art or you end up in the lab Or both, like Van Gogh.
E, kendisi solisti e, yanlış hatırlamıyorsam. Onu almaya çalışacağız. Her şey mükemmel ya. Efsane modellemeler. Yer de çok güzel. Burada gelip kalmak isterdim. Açıkçası sadece kalmak isterdim ama. Çıkarken hesap ücreti ödemek istemezdim.
Now they're not even letting guests in.
Kredi kartından ateş çıkar buraya ödeyene kadar.
The lounge. They closed it off.
Şöyle muhabbetleri dinleyeceğiz.
Yeah, Frosty. I mean, it's like they're
Evet, adamımız burada. Opportunity de burada. Şimdi bu herif burada. Diğer adam da burada. Tamamdır. Hemen hızlıca halledelim. Hemen seni bir alalım.
So, uh,
Şimdi onu almak için bunu almamız gerekiyor. Ben hızlıca baktım. Normalde bunu bulmak için bayağı bir uğraşmamız gerekiyor da tabii önceden bir kolaçan ettim sizi bekletmemek için arkadaşlar.
I don't know, I just carry the heavy stuff, man.
Videoda hemen yerine geçtim. Bakalım bizi tanıyan biri var mı? Var. Şu adam diğer çalışan. Şu arkadaki şapkalı da bizim adamımız. Şimdi onu indirmemiz gerekiyor.
Luxury restaurant lounge.
Kimseye çaktırmadan bu bölgeye gireceğiz. Normalde normal kıyafetimizde buraya giremiyorduk. Evet, şimdi çalışan olarak.
I left a tip. Leave me alone.
Merhaba, merhaba. Evet, adamımız bu tarafa gidiyor. Ee, sonra şuraya da gelecekti diye hissediyorum.
Joe Swift.
Şöyle bir bakalım manzaraya.
I want a refund, and I'm switching hotels.
Çok güzel ya.
Van bothers you that much?
Burada yaşlanmak isterdim.
Me, I have selective hearing. I can tune out just about anything.
Tabii balkonda değil. Gerçi tropikal iklimdir burası ya. Balkonda bile gider. He, adamımız geliyor. Biz şöyle çekilelim. Şimdi bakın bu tarafta adamlar var, tamam mı? Onu bizim bu tarafa doğru çekmemiz lazım. Bu tarafa doğru çekmemiz için bir adet peni kullanalım mı? Yani paracık kullanalım. Hey.
Hey, who is throwing stuff around here?
Evet, geliyor.
Come on!
Kim para attı acaba? Vallahi buldun mu parayı da alıyorsun ha.
Calm down, it was nothing. Somebody...
Kimse görmedi, duymadı değil mi? Niye herkes şüphelendi bir an? Ya ben onu alacaktım da arkasını dönmedi, yumruk atmış bulundum. Vallahi kıyafetleri de giydim. Şimdi niye şüpheliler hala? Şurada parayı da düşürdüm. Parayı alacaktım. Aha, parayı bırakır mıyım ben? Bir coin kolay kazanılıyor mu? Da bunlar niye şu an şüpheli bakıyorlar? Neyse biz buradan uzaklaşalım ya.
Hilarious, right? <laughs> And we're we're talking the eleventh fastest growing tech company in Silicon Valley.
Şöyle yukarıya çıkalım. Şu bölgeden uzaklaşalım da.
Work to have fun
Adamın yerine geçtik işte. Baya baya Abel de Silva benim. Şimdi şu yalnız şunu takip etmemiz lazım. Nereye gideceğimizi bilmemiz için şöyle bir bakalım.
So, uh,
Evet, şu anda takip ediyoruz. Karşı tarafa geçmemiz gerekiyor. Karşıya nasıl geçeceğiz?
Chinese guy?
Aşağıdan yol vardı. Yukarıya çıkmaya gerek yok.
Or a friend, better, cheaper, and faster. They're taking us out for Peking duck tonight.
Evet. Şöyle çaktırmadan yürüyelim. Artık biz bir bateristiz. Hem de dünyanın en iyilerinden biri.
Hey, Abel, what's up?
Bana Abel diye seslenme. Abel Bey de. Sir Abel de. Arabayı Sir de.
Today?
Yeah, yeah, but don't say anything yet. You'll spoil the surprise.
Bakalım çaktırmadan gidebilecek miyiz?
Catering Hotel chef is having his
Güllü.
So he's what?
Ee, kolsuz. Kollarını yeni kestim evden çıkmadan.
Stop right there, buddy. Can't let you in.
But, uh...
Mister De Silva, how are you?
Şurada biri var bizi tanıyor. Aman. Bak herkes almıyorlar buraya. Buraya da giremezdik normal olarak. Ama Silva olarak, mister Silva olarak girebiliyoruz. Şöyle bakalım bizden şüphelenen var mı? Yok.
Oh, hey, Mister De Silva.
Yukarısı rahat.
Dexy Barrett was supposed to pick you up at the restaurant lounge.
Kolay gelsin.
Huh. Oh, well, while you're here, who cares?
Evet. Şimdi kayıt stüdyosuna geldik.
No.
Adamımız geliyor.
That is Jordan Cross, revered and reviled in equal measures.
Evet, Jordan Cross. Heh, adamımız bu. Merhaba Jordan.
Who's this?
Ben Abel.
Oh, hey, you're Quentin's replacement, right?
Aynen, Quentin'in yerine ben geldim.
Yeah, thanks for coming up.
Tarantino çekmeyecekmiş bu filmi. O yüzden artık biz çekeceğiz.
Mister De Silva?
Şimdi bateri <laughs> çalabilecek miyiz bakalım. Söylediğim kadar iyi miyim? Göreceğiz. Burada birkaç e, olay daha var. Farklı şekilde de alabilirdik.
Everyone, this is Abel De Silva.
Ama biz aralarına girmeyi tercih ediyorum ben.
He's here to take over for Quentin. The drums all set up, Wes?
Good to go.
Cool. So, what do you say, man?
Bakayım bir
Go
Are you in
bataryaya.
ahead, kid. Show
Jordan's band?
Bunun biraz akort ayarları bozulmuş.
us what you're made of.
Akordu kaçmış. Çalayım mı? İnşallah çalarız. <laughs> Hazır mıyız?
Oh, coştum bir an. <laughs> Woo! Woo!
<laughs> Yeah, man. Yeah, that was cool.
Çok iyiydi dostum.
All right, you're like some kind of machine, aren't you?
Oo, makine gibiyim dostum.
Man, nicely done.
Çok iyiydi diyor.
Why don't you walk with me, Abe? There's something I want to show you.
Neden benimle yürümek istemiyorsun diyor. Sana bir şeyler göstermek istiyorum.
After you.
Hadi önden buyursa. Nereye yürüyelim? Evet, bir bateri çalarak gönlünü kazandık da Hitman'in de bu kadar iyi bateri çalmasına kaç puan veriyoruz? Ben dokuz nokta sekiz veriyorum. on vermem. on olsa körk olur.
Yeah, so, sorry about the mood around here. You know, Heidi's still pissed about
What's up, Abel?
Hey.
Clinton leaving. But, you know, just don't expect her to roll out the red carpet. So just do your thing, do it well, and she'll soften up.
It's fine. Where are we going?
Nereye gidiyoruz?
Atrium roof. Look, I want to pitch you something, and I don't want the others to hear. So thanks for my ride.
Anne bana bir şeyler göster. Kötü... Ne diyorsun anlamadım. Kötü moral. Hadi inin. De yalnız gidelim ya. Başkaları gelmesin. Tanıyan manıyan yok değil mi? Manıyan var bak. Şurada manıyan var. Görmedi. Bakmadı bile. Rahatız ya. Süper. Gelen yok değil mi? Oğlum siz niye geliyorsunuz ya? Biz baş başa kalamayacak mıyız? Şimdi bu adam bu arada yirmi yedi yaşında. yirmi yedi yaşta rock yıldızlar için çok sevilen bir yaş. O yüzden, e, onu efsane haline getirmek bizim görevimiz. Hadi beyler temizleyin ortalığı diyor. Biraz privacy istiyoruz.
Climbing the cultural ladder, I see.
So, I like your style.
Good work, forty-seven.
Bravo kırk yedi.
It's very tight, very new wave.
İyi iş başardın diyor.
You, uh, you should talk to Dexy when we get back to New York. Uh, who's repping you?
Small agency. Very low profile.
Bayağı düşük bir agency'de çalışıyoruz diyor.
You wouldn't have heard.
Duymamışsındır muhtemelen diyor.
Old buddies from school, huh?
Eski, eski kafa olaylar ha.
Don't have the heart to let him go?
Ha, ha, aynen. Oo, süper.
Yeah, thought so. But believe me, man, you gotta aim higher.
Yukarıya hedeflemişsin diyor.
Anyway,
Hedeflemelisin diyor. Bana inan diyor.
so I have this project coming up, and I think it's
Yani kusura bakma. Hadi efsane olmaya seni... Oba! Adam aşağıya düştü. Nasıl düştü o? İntihar etti. Niye ya?
Target down. Next up, Ken Morgan.
Çok iyi de, e, rol yaparım. Bir sonraki stabımız Ken Morgan. Hayda, kameraya gözüktük. Nerede kamera? Burada. E nasıl çıkacağım ben geri?
Uh, hello, Mister De Silva.
Toro, the guitarist?
Arkadaş adam öldü, siz burada hala gitarist mitarist diyorsunuz ya. Bak şurada beni tanıyan biri var.
She said something to me, I just completely you know?
Doğum günü partisi var bu arada, adamın doğum günüydü bugün.
But I bet she's lonely. Someone that cool and smart and hot. Who would even dare talk to her?
Biz bunlara bulaşmadan şuradan uzamamız lazım ya.
What do you think? I think.
Ya burayı bayağı bir gezmem gerekiyor. Ama yok ya. Hızlıca. Yani şuraya gelince bu adam bir şekilde indirmek istiyorum. Ya güvenliğinin yerine geçsem çok temiz olacaktı. Biraz elimizi kirleteceğiz. Ama nasıl yapacağız? Yani bahçıvan, uşak.
Morgan.
Şunun içine bir şey atsam bu yalnız kalacaktı.
Mister West. Why are you calling me at this hour? Slow down, Mister West. I can't...
Sakin, sakin mister Batı diyor.
Did you hit someone? Is that what you're telling me?
Birisine vurdum mu diyor. Şimdi sarhoş muydun?
Are you drunk? Where is the body? Did you leave it in the street?
Oha. Bayağı cinayete şey yapıyor.
In... Oh, Mister West. What were you thinking?
Şimdi şuradayım. Görüş açısı.
You realize this could ruin your stock exchange listing.
Kimse yok. Ben bunları indiririm ya. Vallahi şu an risk alıyorum.
All right. We need to move swiftly. The cops work hit and run. No way! Huh?
Ve anında da uzuyorum.
Both targets down. Now head towards an exit.
Kimse tam olarak beni görmedi. Ben de kaçabilirim.
Hey, did you check the news sites this morning? Apparently they found Bank Director Todd's plane.
Ve kaçıyorum. <laughs> Oldu bitti maşallah. Challenge completed. Headshot attık. Behlül kaçar. Gençler. Non-target killed. Yapacak bir şey yok. Korumaydı. Yoksa o beni indirecekti. Görüşürüz. See you soon again later. Güzel bir şey oldu. İlkini gayet güzel aldık. İkincisi için plan biraz uzayacak diye ve yeterince plan yapmadım diye biraz ellerimi kirletmek zorunda kaldım. Bir videonun da sonuna daha gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Oyun Delisi kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda da görüşmek üzere diyorum. Ayrıca şu anda ekranda iki farklı e, Hitman bölümünü görmektesiniz. Herhangi birini tıklayarak izlemeye devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın.